Herkese selam arkadaşlar. Bugün çok ilginç bir konsept video ile karşınızdayım. Konuşamadım sen öyle girince. Hoş geldin.
Hoş buldum. Selamünaleyküm, aleykümselam.
Arkadaşlar bugün çok ilginç bir şey deneyeceğiz. Sürekli çekimini ertelediğim ve denemek istemediğim bir videoydu. <laughs> Ama artık kaçış yok. Bugün bu videoyu çekeceğim. Bugün Hindistan sokak lezzetleri deneyeceğiz. En ufak sosyal medya kullanıyorsanız zaten görmüşsünüzdür. Hani bu Hindistan'da sokaklarda abiler böyle ayaklarıyla yemek yapıyor ya ve bunları satıyorlar. İşte ben onları çok merak ediyorum. Onların tadını çok merak ediyorum daha doğrusu.
Neden mesela? Neden? Neden?
Peki biz şu an Hindistan'da mıyız? Hayır değiliz. Aynı yemekleri ayak olmadan tertemiz ellerimle kendim deneyeceğim ve gerçekten de çok ilginç tarifleri vardı. Tadı nasıl olacak bilmiyorum, merak ediyorum.
Bir şey demek istiyorum.
Evet.
Bence o yemeklere asıl lezzeti veren şey ayak. O yüzden bence bir ayakla bir şeyler yapılması gerekiyor olabilir. Atayım dedim ortaya.
Tamam, sen ayağını kullan o zaman.
Ben asla.
<laughs> Ya kabul edeceksin diye çok korktum bir an. Videodan önce malzemeleri hazırladım, doğradım önceden. Birlikte pişireceğiz ve tadım testi için Ataberk'i tekrar çağıracağım sonra.
Maalesef ki. Maalesef ki. Bir şey diyeceğim, bu şey var mı? Şey yapıyordu ya. Tavaya fantalı yumurta mumurta bir şey yapıyordu.
O bende.
Hayır.
Şşş, bende.
Ya.
Ben de merak etme sen. <laughs> Bugün hiç denemediğimiz kombinasyonlar deneyeceğiz. O zaman çok uzatmadan hadi videoya geçelim.
Sevinç Hanım, Sevinç Hanım, evet bugün Sevinç Hanım'ın evindeyiz. Nasıl hissediyorsunuz? Neler yapacaksınız bugün bizlere?
Bugün ilk olarak... Aa, ne yapacaktım unuttum, bir dakika. Bir dakika, buna bakmam lazım. <laughs> Burnuma sokmazsan. Bugün ilk olarak Coke Maggie diye bir tarif yapacağız.
Peki nedir bu kuk bilmem ne medi?
Ben de bilmiyorum. Ben de bilmiyorum ama bir saniye dur. İçine kola dökeceğiz ve noodle dökeceğiz. Çok garip bir tarif olacak.
Evet Sevinç Hanım, bir daha görüşmemek üzere. Ben burayı terk ediyorum. Hoşça kalın. Çok teşekkürler.
Görüşürüz.
Allah kahretsin.
Ben kamerayı alayım. Bugün 4 farklı tarif deneyeceğiz. İlk tarifimin adı da Coke Maggie. İsmini yanlış okumuş olabilirim. Tam emin değilim. Malzemelerimiz soğan, salça, yeşil soğan. Bunları zaten önceden hazırlamıştım. Bunları kavuracağım. Ve asıl iki bomba. Yani buraya kadar normal gidiyor ve sonra bir anda bam diye değişiyor. Üstüne kola ve noodle dökeceğiz arkadaşlar.
Aslında kola olmasa çok güzel. Aşırı güzel. Kola yerine su koysak tamam, bizim tariflere benziyor zaten. Ama kola dökünce bakalım işin rengi ne kadar değişecek. Evet, moda girmek için böyle bir kombinle geldim karşınıza. Şef şapkası taktım tabii ki de. O zaman hadi başlayalım. Böyle bir tavamız var ve ilk olarak abimiz bol bol yağ döküyor. Bence o kadar fazla yağ dökmeye gerek yok. Tek kişilik yapacağım ve fazla israf etmek istemediğim için malzemeleri de az az koyacağım. <laughs> Önce yağımı döküyorum. Şöyle. Biraz fazla döktüm. Her yere yağını boca ediyorum. Şimdi soğanımızı döküyoruz. Ben biraz fazla soğan doğradım çünkü 4 farklı tarif deneyeceğiz. O yüzden çok abartmadan 2 kişi yiyecek kadar şöyle. Bence yeter. Çok bile koydum hatta. Hamaratlık deyince de ben. Zil çaldı. Bir dakika, zile bakmam lazım. Video çekimindeydim de o yüzden böyle açtım.
Aha, iyi tutmayalım seni o zaman.
Aman aman. Olur, kamera açık şu an. Koydum şöyle. Teyze hoş geldin. Ben çekime kaçtım. Geldim, bir kapı çalmıştı da. Evet, soğanlarımızı kavurduktan sonra şöyle yeşil soğanlarımızı ekliyoruz. Soğanları da ne kadar kötü doğramışım ya. Neyse. <laughs> Bu arada sonuçta mutfaktayız. Her yerde farklı markalardan ürünler görebilirsiniz. Hiçbirisi ürün yerleştirme değildir. Yasa gereği reklam değil, bunu söylemem gerekiyor. Bunu da söylediğime göre devam edebilirim rahatlıkla. Bir yandan noodle'ımı açıyorum. Ben hazırlanırken markete gidip alışveriş yapan Ataberk'e de çok teşekkür ediyorum buradan. Biraz salça ekliyorum. Şöyle bir tatlı kaşığı kadar yeter. Tamamını doldurmadım zaten. Buraya kadar bir şey değil mi? Gerçekten lezzetli görünüyor. Asıl korktuğum yer buradan sonrası. Çünkü şimdi kola dökeceğiz. <laughs> Çok korkuyorum. Oh, çok güzel kokuyor. Soğan kokusunu her zaman çok sevmişimdir. Bu arada hani girişte dedim ya, bu sokak lezzetlerini merak ediyorum diye. Hani bu sevdiğim anlamına gelmiyor. Ben kötü yemekleri de denemek istiyorum. Ve bu onlardan <laughs> birisi işte. Daha bulduğum bir sürü tarif var. Eğer bu video hoşunuza giderse bu videonun ikinci partını yapıp o tarifleri de deneriz birlikte. Evet, asıl bombaya geldik. Kola dökeceğim. Çok korkuyorum. <laughs> Gerçekten çok korkuyorum. Oo, kola yağla buluşunca nasıl oluyor acaba? Şöyle hepsini döktüm. Kola Zero kullandım bu arada. <laughs> Şekersiz. Bu kolayı ısıtacağız şimdi. Wow, çok garip. Hayatımda ilk defa kola ısıtıyorum. Çok garip. Şimdi de içine noodle dökeceğim. Çık. Evet. Ve birkaç dakika noodle yumuşayana kadar karıştıracağım.
Yemek çok garip görünüyor. Çok iğrenç görünüyor. <laughs> Isınmıyor ki kol arkadaşlar. Son olarak üzerine tuz döküyorum. Noodle bile neye uğradığını şaşırdı şu anda. Beni diyor niye buraya soktunuz <laughs> diyor. Ağlıyor Noodle, ağlıyor. Ay siz bunu nasıl yiyorsunuz ya? <laughs> Çok korkunç. Sonunda noodle yumuşadı. Ben ne yapıyorum? Şu an kendimi sorguladım. Hayır yani estetik de görünmüyor bu arada. Hani ben bunu sokakta görsem ve ne olduğunu bilmesem. Çünkü dışarıdan sos gibi görünüyor, kola gibi görünmüyor. Yine almazdım. Estetik ve alınacak gibi durmuyor bence. Siz ne düşünüyorsunuz? <laughs> Acaba Ataberk'in tepkisi ne olacak? Evet, kolamız kaynamaya <laughs> başladı. Noodle biraz yumuşayınca bu tarif bitmiş olacak. Hayatımda hiç kolayı kaynatacağım <laughs> aklıma gelmezdi. Neyse bu videoya like atarsınız o zaman. Hı? Ne alaka değil mi? Olsun, atın yine de. <laughs> Tamam, bu tarif bitti. 2 dakika sonra alacağım buradan. İkinci tarife geçeceğim. Bunu en son Ataberk'le birlikte tadacağız. Leziz görünüyor, değil mi? Bu böyle kenarda <laughs> kalsın. İkinci yemek sanki hastanelik edecekmiş gibi hissettirdi beni. İkinci tarifimizin bir adı yok bence. Yani ben bulamadım. Ama size malzemeleri saymak istiyorum. Yumurta, soğan, domates, tuz. Buraya kadar çok güzel. Ve tekrardan asıl bombalarımıza geliyoruz. Bitter çikolata, enerji içeceği, acı sos. Evet. Ama galiba acı sosumuz yok. Aa, bir bakayım. Maalesef, maalesef acı sos almayı unutmuşum. Acı sossuz yapacağız. Acı sos yerine pul biber falan eklerim. Maalesef bu da böyle oldu. Bir dahakine derdim artık ama maalesef bunu yemem bir daha. Asla. Başlıyoruz. Yine yağ. Soğan ve domates ekleyeceğim sırasıyla. Biliyor musunuz bu tariften diğerinden daha çok korkuyorum. <laughs> Neyse ya, soğan kaldı en azından. Bunu daha sonra aç kalacağım için yemek yaparım. İyi oldu. Şu kadar soğanım kaldı. Okey, şimdi domates ekleyeceğim. Üzgünüm ya domatesler. Gerçekten domateslere yazık ya. Hemen yumurta almaya koşuyorum. Koşamıyorum da bacağım sakat. Bunun içine bitter çikolata ne alaka? Onu anlamadım. Herhangi bir marka 2 karelik bitter çikolata ekleyeceğim. Çok alakasız oldu. Soğan ve domatesin üzerine bitter çikolata. Şimdi işler bayağı bir çirkinleşecek. 2 yumurta ekliyorum.
Ya gerçekten özür dilerim yumurtalar. Bunu bir tavuk görseydi bana söverdi muhtemelen. Böyle yer miydim? Böyle yerdim sanırım ama şimdi bir şey ekleyeceğim ve her şey çok kötü olacak. Kabus gibi olacak. Ve son olarak bir tane enerji içeceği. Full boşaltmam lazımmış. Hayır. Bu diğerinden daha kötü oldu ya. Ben ne yaptım? Ben ne yaptım? Ben ne yaptım? Ben zehirleneceğim gibi hissediyorum. Eğer bunu yersem ve bana bir şey olursa... Bilmiyorum, çok korkuyorum şu an, emin değilim. Kusacağım galiba. Midem çok bulandı. Çok kötü <laughs> şu an. Çok, çok midem bulandı. Ben bunu yaptım tamam okey ama ben bunu nasıl yiyeceğim? Çok kötü görünüyor. Lan çok kötü görünüyor. Bakın bu videoyu beğenmezseniz her şey boşuna olmuş olacak. Ben bunları boşuna yemiş ve boşuna yapmış olacağım. Lütfen videoyu beğenin, olur mu? Ben bunları boşuna yemek istemiyorum çünkü. Tamam ya, bu da oldu. Diğer tarife bakacağım. Bu tarifim tamam. Üçüncü tarifi denemek için bir çay demlemem gerekiyor. Normal siyah çay. Çay demlenirken de biz bunların tadımını yapacağız. Önce hızlıca bir çay demleyeyim, sonra geliyorum. Alo.
Alo.
<laughs> Vakit geldi.
Hayır.
Maalesef. Gel, bekliyorum.
Fuck, tamam.
<laughs> Tamam. Geliyor, tepkisini çok merak ediyorum. Ay bu gerçekten çok kötü görünüyor ya. Ataberk'i beklerken size bu arada üçüncü tariften bahsedeceğim. Normal siyah çaya hani böyle ilk önce çay döküyoruz sonra su döküyoruz ya. Bu sefer öyle olmayacak. İlk önce çayı dökeceğiz, sonra da kola dökeceğiz. Ve bu şekilde kola tea elde etmiş olacağız. Yani bu da benim midemi çok bulandırdı ama yani kafamda hiçbir şekilde tadı oturtamıyorum. Çok garip olacak, bakalım. Dördüncü tarifimiz de çok hızlı olacak bir şey. O yüzden onu en son yapacağım. Ve asıl en beklentiye girdiğim tarif de o tarif. O yüzden en sona bıraktım. O zaman tadım testine geçelim. Bu arada aklıma bir şey geldi. Annemle babama bunların videosunu atacağım. İçindekileri, malzemeleri söyleyeceğim. Bakalım nasıl tepki verecekler. Aferin kızım mı diyecekler yoksa bu ne ıy mı diyecekler. Tepkilerini size de göstereceğim.
Sakın o yemeği yemiyorsun, zehirlenirsin sakın ha.
Nasıl görünüyor? Gel kameraya gözük. <laughs> Bunun içinde ne var sayayım mı?
Sen bu tavayı kullanmayacağını söyledin. Bu benim tavamdı. Ben bu tavada bir daha hiçbir şey yiyemem, yapamam.
Ya saçmalama, yine yiyecek var işte.
Bu ne? Ben bunun fotoğrafını çekeceğim.
Çek, dur.
Bekle ben ya bunun fotoğrafını çekip hani PT MT değil, ben bunu herkese atacağım.
PT'ni at.
Bana bunu yediriyorlar. Lütfen bana gelin yardım edin.
Çok kötü görünüyor, farkındayım.
Bak şu %20 falan yenilebilir duruyor.
<laughs> Diyor.
Ama bu
Mikrofonum düşmüş.
yani Allah kahretsin yani.
Bence de. Bu arada ben hayatımda ilk defa kolayı ısıttım. Öyle söyleyeyim sana.
Kola mı var burada? Lütfen zero de.
Zero.
Tamam en azından.
<laughs> Birinde var.
Ya kolayı ısıtmak ne lan? Kola ısıtılır mı kola?
Yani bunu yiyorlar. İnsanlar buna para veriyorlar ve yiyorlar.
Bir dakika, yemek deden zaten tadına bakacağım. Yemeyeceğim yani.
Hayır, yiyeceğiz. Sonuna kadar bitireceğiz bunları. Şaka yaptım.
Yani imkanı yok.
Tabii ki de yiyemem, zehirlenebiliriz bu arada.
Ben şimdi çünkü hızlıca bir makarna falan çözeceğim kendime.
Babama attım bunları. <laughs> Dedim bakın bunlar var içinde. Böyle bir yemek yaptım. Dedi zehirlenirsiniz dedi.
Ne olur zehirleme bizi ya.
Tadına bakacağız sadece. Şu an ışık biraz kötü ama yapacak bir şey yok. Tadım testine geçiyoruz.
Tek kötü olan şey ışık olmayabilir bu arada ama. Bence ilk sen dene. Sen yaptın, sen dene.
Ben mi deneyeyim?
Sen dene tabii ki.
Ben denemek istemiyorum.
Sen dene. Ne demek sen ben denemek için?
Sen dene. Sen konuksun.
Sen yap, ben öyle bir şey yok.
Sen konuksun şu an.
İmkanı yok. Hayır, misafire yemediğin şeyi yediremezsin. Öyle bir şey yok.
Hangisini deneyeyim peki, sen seç.
Önce bununla başla.
Bismillah. Önce şu zehirlenirim dediğim şeyle başlıyorum. Aa, ben bunu yiyemem ya.
Ya bir şey değil mi? Ya gerçekten hani nimettir falan filan ama Allah kahretsin yani.
Yiyorum.
Hı hı.
Ya <laughs> yiyemiyorum. Yiyeceğim. Halledeceğim. Bir dakika. Ama yerken böyle soğanından da domatesinden de alacaksın, tamam mı?
Hı hı.
Hepsinden alacaksın.
Hı hı.
Ay ben bunu nasıl yiyeceğim?
Göm. Ya niye ekmekle yiyorsun?
Öyle.
Beni kusturma şimdi gece gece ya.
Çok kötüydü. <coughs> Bir dakika, elimi yıkayacağım. <laughs> Çok kötüydü. Ben çok özür dilerim. Oyun bozanlık ettim ama yutamadım. Çok özür dilerim. Niye kamerayı gözük?
Gözü tükürdü. Bence tuzu az diye.
Aynen sorun tuz. Aynen. Allah kahretsin.
Çok kötü. Bunun içinde ne vardı sayayım mı?
Ne?
Soğan, domates. Normalde acı sos da koyuluyordu ama acı sos yoktu bizde. O yüzden <laughs> toz biber falan koydum. Ve asıl bomba. Enerji içeceği ve çikolata. Bir de yumurta. Evet. Ya bunu Hindistan'a gitmeyelim. Gerçekten Hindistan'a gitmeyelim. Aha ikinciyi deniyor. Bu daha iyi gözüküyor. Çok güzel üflettim.
Ya yenir.
Yenir mi?
Yenir. Ama güzel değil ama yenir. Hani yenir.
Deneyeceğim. Deniyorum.
Yani.
Daha iki tarif daha var bu arada.
Hayır. Ne var?
Bundan sonra iki tane daha var.
Yapacak mısın? Deneyecek miyiz?
Onlar içecek ama.
Deneyecek miyiz?
Evet.
İçirtme bana bir şey.
<laughs> Yapacak bir şey yok.
Yapma.
Yapacak bir şey yok. Ay. Ya ben bunu kusmak istemiyorum. Daha az alacağım.
Kusmazsın bu. Diğerinden hayatta kaldıysan bundan hiçbir şey olmaz.
Ya diğerini yutamadım bile. O kadar kötüydü ki.
Diğeri Allah'ın belası.
Yani.
Tam olarak yani. Ya puanlamam gerekirse 10 üzeri şu 10 üzeri 3,5 falan, tamam mı?
Çok kötü. Yok, -1 falan.
10 üzeri 3,5 4 var. Yoklukta gider. Şu ya mesela ben bunu Maya'ya vermem şu an. Hani hayvan zehirlenmesin falan diye. Maya hiç bakma öyle kızım.
Veremeyiz zaten. İçinde kola var onun.
O yüzden yani Allah kahretsin yani bu 10 üzeri gerçek bir skalaya oturtacaksam yemek skalasında 0 çok kötü bir yemek.
Ya da enerji içeceği var.
10 müthiş bir yemekse yok evet bu 1 falan 1 yarım 1 falan.
Kültürel olarak da linçlemeyelim ama. Sonuçta insanlar bunu yiyor.
Ama şu yine 3,5 falan var.
Bu kola ekleyene kadar çok iyi gidiyordu. Bayağı lezzetliydi.
Noodle zaten anasını satayım. Gider tabii de.
Bak bunun içine şey ekledim. Soğan, salça, noodle ekledim. Buraya kadar nefis görünüyordu. Su ekleseydim bence bu 9 falan olurdu.
Olmuş olmuş. Kola da olmuş. Kola da olmuş. Kola severiz.
Çok şekerli olmuş.
Sıkıntı yok.
Ben buna direkt 1 veriyorum. Ama şu Allah kahretsin. Ben onu düşmanıma yapmam. Düşmanıma vermem. Özür dilerim.
Özür dilerim de lan düşmanım mıyım ben?
<laughs> Yapmam dedim işte düşmanıma.
Ha bana yaptın ama.
Sana yapar.
Sağ ol, teşekkür ederim. Daha bence bir şey içmeyelim.
Yapıyoruz. Son 2 tane tarif kaldı. Onlar çok hızlı ve hazır zaten. Şimdi içeceğimizin adı, ya da adını söylemeyeceğim. Adını da çünkü çok anlaşılıyor. Öncelikle bizim her zaman içtiğimiz bir siyah çaydan dolduruyorum.
Çok merak ediyorum. Ya çayla başlaman çok kötü bir başlangıç oldu.
Sonra normalde üzerine su dolduruyoruz değil mi? Bam! Bu sefer üstüne su yerine kola koyacağız. Ve bu kola tea oluyormuş.
Ya saçmalama, gözünü seveyim, yapma.
Bunu gerçekten yapıyorlar, içiyorlar.
Ya kim yapıyor? Niye?
Hindistanların bu arada bağışıklık sisteminin neden bu kadar güçlü olduğunu şu an anladım galiba.
Ya yapma, gözünü seveyim. Ne yapıyorsun?
Ve soğuk kola koyuyoruz bu arada. Reklam değil. Tadam! <laughs> Kaşların gözükmüyor şu an, biliyor musun? <laughs> Orada.
İç lan. İç.
İçiyorum.
İç. Bu nedir ya?
Bizim çayımızı mahvettiler. Ne yaptılar bizim çayımıza?
Bu nedir ya?
Koklasana.
Hayır.
Bu ne lan? Aa, çok değişik bir kombinasyon. Aşırı değişik bir kombinasyon.
Ya yapmasam.
Sakın evde denemeyin. <laughs> Bunu. Yut yut. <laughs> Çok değişik değil mi? Böyle <laughs> ağzım hem karıncalanıyor hem de sıcak ya böyle.
O kadar gerizekalı bir şey ki yani.
Çok tuhaf.
O kadar gerizekalı bir şey ki gerçekten bak.
İçiyorum bir daha. <laughs> Yok, içemeyeceğim. <laughs> Ben bunu döküyorum. Teyzeye mi götürsek bu çayı?
Ha, çay yaptık sana diye.
<laughs> Yukarıda teyze var, ona götür.
Daha bence başka bir daha içecek içecek.
Aa bak şimdi dördüncü içeceğim. Bu benim beklentimin en yüksek olduğu ve gerçekten de çok güzel gözüken bir içecek. En güzelini sona bıraktım. Bunu gerçekten bekliyordum ya. Tarife bakmam lazım.
Tarif ben bakmadan sana söyleyeyim mi?
Hayır.
Süt üstüne Fanta, içine acı sos, birazcık salça, kuru kahve, şarap, deterjan olmaz saçmalama.
Deterjan. Ha.
Şarap ve ayrı ayrı üzüm tanecikleri ve son olarak üstüne bitter çikolata.
Başka? Bütün market ürünlerini saydı şu anda.
Bu kadar. Bu kadar. Ama siz bir de not almış bir de. Bir de not almış.
Bunun malzemeleri çok güzel. Bunu birlikte yapıyoruz ve şöyle kocaman bir bardağı yapıyoruz.
Neden?
Bence çok beğeneceğiz.
İyice şey mi yapalım diye, yok edelim diye mi?
Bence beğeneceğiz.
Güzelim dondurmayı orada mı kullanacaksın? Ya bu ne bu?
<laughs> ASMR.
Bu ne bu?
<laughs> Tırnakları var ya kızların, böyle daha güzel oluyor. Benim tırnağım yok.
Ah, az önce hüplettiğim yeri görüyor musun?
Çok iyi duruyor.
İnanılmaz iyi bir dondurma bu arada. Bunun ağzına...
Şimdi
Bak sana söyleyeyim, şu Madagaskar vanilyası. Sağındaki karamel.
reklam yapıyorsun şu anda.
Solundaki bilmem ne, ne alaka anasını satayım. Söylüyorum ne olduğunu.
Reklam yapma.
Solundaki de bal badem. Vanilya istiyorsan lan o karamel.
Ben bunu çok seviyorum. Ha, şu mu?
Ha, vanilya şu.
Bal badem bu.
Bal badem o. Şu da kalmasın öyle.
Şimdi 2 top dondurma atıyoruz.
Bence bir top atalım. Hiç ziyan etmeyelim güzelim dondurmaya.
Yok. Ben bunu içeceğimi düşünüyorum. Çok güzel duruyor.
Hele bir içme.
Ay.
Tamam mı?
Ya emin değilim. Az koydum yine. Tarife göre çok az koydum.
Ver şunu.
Ve dondurmanın üstüne buna da yapayım. Fanta koyuyoruz. Bunu kesin içerim bu arada. Ben çocukken de böyle kombinasyonlar yapıyordum.
Bok yapıyorsun.
Vallahi yapıyordum. Hatta bir tane de şey yapıyordum.
<laughs> Koy artık.
Kolayla Fanta'yı karıştırıyordum.
O yapılır, o klasiktir o.
İçine de şey koyuyordum. Tuzlu çubuk kraker koyuyordum.
Ya onlar yapılır, o bir şey değil. Onu ben de onu bandırırsın kolaya, o çubuk krakere.
Evet. Bir de şey koyuyordum.
Onlar yapılır.
Patlayan şeker. <gasps> Çok güzel görünüyor. Vallahi güzel görünüyor.
Yani diğerlerine göre çok daha okey. En azından çayla kola değil de işte yine de ne yaptın?
O neydi ya?
Ne kadar kötü bir şey oluştu orada.
Bilmiyorum. Çok güzel olacak. <laughs> Oo, bu niye bu kadar köpük oldu ya? İlk ben bakacağım buna.
Zaten.
Bismillahirrahmanirrahim.
Bismillah diye anime kızı.
Çok güzel. Bu gerçekten çok güzel. Ben bunu oturur yapar içerim. Çok güzel ya. Biraz daha koysaydım dondurmayı daha güzel olurmuş. Vallahi çok.
Yani tadı düşürülmüş Fanta. Öyle söyleyeyim. Başka bir şey değil. Hiç ekstrem bir tat almadım.
Bunu bence deneyin. Ben bunu çok beğendim.
Hiç deneme, hiç gerek yok. Dondurmanızı ayrı yiyin. Adam olana çok. Üstüne de istiyorsan sarı kolanı iç. Bitsin gitsin. Hiç böyle fanteziye gerek yok. Yazık.
Öksürüğüm geldi.
Yazık.
Ben bunu beğendim. Bitiririm ben bunu.
Afiyet olsun. Yani diyecek bir şeyim yok. Daha bir şey denetmeyeceksin değil mi bize?
Yok, bitti.
Tamam, ben salçalı makarna yapabilir miyim bunu?
Video bitti. Ama bak daha bir sürü bulduğum tarif var.
Yok.
Eğer bu video çok izlenirse onu da yapacağız.
İzleme.
<laughs> Onu da deneyeceksin. <laughs> Beraber deneyeceğiz. En çok sana deneteceğim.
Hiç gerek yok. Hiç gerek yok böyle şeylere. Boş verin. Takmayın abi. Gerek yani.
O zaman beğenip abone olmayı unutmuyorsunuz. Bir sonraki videoda inşallah görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın.
Bye bye.
Bu arada lütfen beğenin. Boşuna yemiş olmak istemiyorum bunları.
Ananı.
<laughs>